Programımız kaldığımız yerden devam ediyor. Şu anki konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Servet Şekeryapan Çalıkoğlu. Servet Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederiz hocam, sağ olun. Hocam genital estetik nedir? Biraz bahseder misiniz?
Evet, genital estetik son yıllarda popüler ve duyulan bir alan haline geldi. Özellikle tüm vücut estetikleri arttıkça genital estetik operasyonlar da artıyor. Kadınların dış genital organlarına yönelik yaptığımız bir takım operasyonlar ve bazı işlemleri içeriyor. Dış genital güzelleştirme, gençleştirme olarak da söyleyebiliriz.
Hocam genital estetik operasyonlar nelerdir?
Genital estetik operasyonlar çoğunlukla iç dudakların kısaltılması ve küçültülmesi ameliyatı olan labioplasti aslında genital estetik olarak ilk akla gelen operasyondur. Labioplasti ameliyatı ile birlikte e, vajina içerisindeki genişliğin de daraltıldığı vajinoplasti, vajina daraltma ameliyatları da yine sık yapılan ameliyatlar arasındadır. Bununla birlikte tabii ki genital bölgede de yaşlanma etkileriyle büyük dudaklardaki sarkma kıvrışmaların düzeltilmesi, büyük dudak estetiği ya da fazla biriken yağ dokularının alınması, monsplasti estetiği, bunlar genital estetik operasyonlar arasında yer almaktadır.
Hocam kadınlar neden bu estetiği istiyorlar?
Şimdi kadınlar güzelleşmek istiyor. Her kadın güzelliği hak ediyor. E, güzelleşmenin de getirdiği yüzden başlayıp ayağımıza kadar her organımızın olabildiği kadar düzeltilmesini istiyoruz. Özellikle kadınlar genital estetiği aslında kendileri için istiyorlar. Özgüven artışı, daha sağlıklı ilişki kurma ve kendini daha mutlu hissetme anlamında. Tabii bir de işin bazen fonksiyonel kısmı var. Bazı durumlarda kadınların tekrarlayan enfeksiyonları, idrar yollarında sıkıntıları, bir takım mantar ve tedaviye dirençli enfeksiyonlarda da yine yaptığımız bu genital estetik operasyonlarla sağlık açısından da kazanım sağlıyoruz.
Genital estetik operasyonlar nasıl yapılıyor?
Genital estetik operasyonlar günümüzde çoğunlukla cerrahi şekilde uygulanıyor. Ve bunlar dış genital organlarla çalıştığımız için genellikle lokal anestezi altında, klinik ortamında yaklaşık bir saat içerisinde uygulanabilen labioplasti ameliyatı olarak daha çok hastaların da talep ettiği bizden genital estetik operasyon uygulanabiliyor. Tabii ki bazı durumlarda kombine estetik cerrahiler yaptığımızda yine hastane ortamını kullanarak hem vajinoplasti hem labioplasti ve bazı dolgu işlemlerini de yine yapabiliyoruz.
Peki hocam ameliyatsız yapılan uygulamalardan da bahseder misiniz?
Tabii ki ameliyatsız uygulamalar günümüzde tercih ediliyor. Çünkü özellikle iyileşme süresinin olmaması, günlük hayata hızlı dönüş olması elimizdeki bu güzel teknolojiyi kullanmaya bizi teşvik ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Elimizde kullandığımız lazer cihazlarımız var. Özellikle karbondioksit lazerler ile ameliyatsız vajina daraltma, vajina gençleştirme ve idrar kaçırma tedavisini uygulamaktayız. Lazer tedavileri tabii ki kalıcı tedaviler değildir. Seanslar halinde tekrar gerektirir. Ancak çoğu hasta aynı gün işine döndüğü için bu yöntemleri tercih eder ve bunlardan da güzel sonuçlar alır. Ayrıca ameliyatsız genital estetik kozmetik işlemler genital P R P ve genital dolgu işlemlerini de içerir.
Ee, bu işlemlerde yine lokal anesteziyle klinik ortamında hızlı bir şekilde uygulandığı ve güzel sonuç aldığımız için de P R P ve dolgu işlemlerini de ameliyatsız genital güzelleştirme işlemleri olarak uygulamaktayız.
Peki genital estetik operasyonu kalıcı mıdır? Bu operasyonu yaptıktan sonra kalıcı bir defa mı yapılıyor yoksa tekrar olan bir işlem midir?
Tabii ki. Cerrahi olarak yaptığımız labioplasti, vajina daraltma, büyük dudakların küçültülmesi ve yağ işlemleri, bunlar kalıcı işlemlerdir. Çünkü cerrahi yapıyoruz ve sonucu da kalıcı olarak ömür boyu aynı şekilde devam ediyor. Ancak ameliyatsız yaptığımız bazı işlemler, lazer, P R P, dolgu işlemleri gibi diğer bölgede vücutta da uygulandığı gibi aynen gerekli aralıklarla tekrar ister ve bazen de yılda birkaç kez yapılması gerekebilir.
Örneklendirelim. Şimdi e, hastanız geldi, P R P yaptırdı ya da lazer yaptırdı ya da e, dediğiniz gibi e, o minimal işlemlerden, operasyonsuz işlemlerden yaptı.
Hı hı.
Sonuç alamadı ya da kalıcısını istedi, dolgu yaptırdı diyelim.
Hı hı.
Yine aynı kişi cerrahiye geçebiliyor mu bir dolgu yaptıran kişi?
Tabii ki, tabii ki. Bazı hastalar bize aslında direkt olarak hızlı yöntem diye lazer, P R P, dolgu yaptırayım, hemen güzellik arayışıma ulaşayım diye geliyor.
Hı hı. Evet. Hı hı, hı hı.
Ee, çoğu zaman evet size işe yarar diyoruz ve yapıyoruz. Ama bazı durumlarda da aslında ben de çok önermeme rağmen hasta ısrar ettiği için yaptığımız durumlar olabiliyor. Bu P R P dolgu işlemlerinden fayda göremeyen, onlara yeterli gelmeyen durumlarda da hastamıza tabii ki son seçenek olarak cerrahi yöntemleri öneriyoruz ve hastalar da memnun değillerse zaten bunu bizle açık yüreklilikle paylaşıp cerrahiye döndürebiliyoruz işlemleri.
Hı hı.
Cerrahi sonrası memnuniyet oranı tabii ki çok daha yüksek.
Peki hocam bu genital estetiği yaptıranların yaş aralığı en çok kaç yaş grubu oluyor?
Yani şu, e, aslında artık yok.
Sınırlaması var mı?
Yani eskiden daha çok estetik operasyonlar daha genç nesle yapılır gibi düşünülse de şu an için ergenlik dönemini tamamlamış on sekiz yaş üzerindeki genç kızlardan başlamak itibaren altmış beş yetmiş yaş menopoz dönemindeki bayanlara kadar yaptığımız geniş bir aralık var.
Farkındalık var yani şu anda.
Aynen. Çünkü herkes kendi yaş grubuna özel sorunlar yaşıyor. Ergenlik döneminde daha özgüven problemleri ve hayata başlarken daha iyi başlama isteği varken menopoz döneminin yıkıcı etkileriyle de yaşlanan ya da artık cinsel anlamda ya da günlük hayatında sorun yaşayan hastalarımız da aslında iyileşmek için bu ameliyatları yaptırıyor.
Hı hı.
O yüzden genital estetiğin yaşı yoktur.
Hı hı.
Kadın istediği her yaşta, kız istediği zaman bu işlemleri yaptırabilir.
Yapılabilir.
Kesinlikle herhangi bir kısıtlama, sınırlama bulunmaktadır. Evli olmak ya da olmamak da yine genital estetik operasyonlarda herhangi bir engel teşkil etmez.
Sınırlama yok.
Yeter ki hastamız bunu kendinde ihtiyaç olarak hissetsin. Geri kalan süreçlerin hepsi aynı işleyecektir.
Verimli bir bilgi oldu. Teşekkürler.
Rica ederim.
Peki hastaların beklentileri nelerdir?
Hastalar, e, tabii ki hızlı bir şekilde iyileşmek istiyorlar. İyileşmek dediğim hem ruhsal hem fiziksel. Görünüşün daha, e, e, filmlerde diyeyim ya da sosyal medyada anlatıldığı gibi olmasını talep ediyorlar. Ama şunu her hastama söylüyorum ki herkes aynı değildir. Yani her ameliyat aynı sonucu vermeyecektir. Hastaların beklentilerini de gerçekçi olarak ameliyata girerken konuşmak lazım. Hepimizin beklentisi farklı olabilir ama bizim hastaya göre çıkaracağımız maksimum bir sonuç vardır. Bunu hastaya söylediğimizde hasta zaten kendini nasıl durumda olduğunu fark edip kabul ediyor. Hastanın beklentisi tabii ki güzelleşmek ve kendini daha iyi hissetmek. Kalan diğer cinsel hayatı olsun ya da partner hayatında olsun daha mutlu hissetmek. Ve bu da çoğu hastamın zaten memnuniyet oranı çok yüksek oluyor. Genital estetik operasyonlar ciddi anlamda kadınların hayatında güzelleştiren operasyonlardır.
Buyurun.
Peki iyileşme süreleri hakkında da biraz bilgi verir misiniz?
Ee, özellikle genital estetik alandaki yaptığımız her işlem hızlı iyileşir. Çünkü yaratılış itibariyle zaten doğum ve üreme organı olan vajina ve vulva hızlı iyileşen dokulardır. Oraya yaptığımız kesi ve dikişler de çok hızlı toparlar. Ee, ortalama bir hafta içerisinde hastamız günlük hayatına normal bir şekilde devam eder. İlk üç günden sonra ise ev içindeki aktiviteleri rahatlıkla görülebilecek hale gelir. Bizim için en önemli şey de ameliyattan sonraki ödemin geri çekilmesi. Yani labioplasti sonrası özellikle beklenen görünüme ulaşmakta maksimum iki ay içerisinde ödem çekildikten sonra hedeflediğimiz nihai görünüme ulaşırız.
Hocam, e, kadın hastalıkları doktoru olduğunuz için doğum da yaptırıyorsunuz aynı zamanda.
Tabii.
Doğum ertesinde, yani anne doğumu yaptıktan sonra bir sezaryen ertesinde, cerrahi uygulama ertesinde aynı anda doğumun hemen akabinde bu da cerrahi bir işlem olduğu için aynı gün yapılabiliyor mu acaba?
Kesinlikle önermiyoruz.
Önermiyorsunuz.
Hiçbir kadın hastalıkları doğum uzmanı hekim arkadaşım da önermez.
Hı hı.
Çünkü gebelik yüksek hormon düzeylerinin olduğu bir dönemdir ve lohusalık dönemi de bu hormonların normale geldiği dönemdir ve vücutta bir takım değişiklikler olur.
Hı hı. Evet.
Sonuç olarak da cerrahi yapacağımız dokularda kanlanma olarak da yüksek kanlanma miktarına sahiptir. Aynı zamanda da hormonların etkisindedir ve istediğimiz sonucu alamayız. Maalesef bu şekilde yanlış uygulamalı hastalar geliyor. Doğum yaparken vajinasını daraltıran, doğum yaparken iç dudaklarını küçültüp labioplasti yaptıran ama bunların hiçbiri istenilen sonuca ulaşmaz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, en mükemmeli için en az üç ay diyorum doğum sonrası ama çok aciliyetli bir durum, ameliyat olmam gerekiyor diyorsa da kırk gün sonra, doğumdan sonra ameliyat olmalarını öneriyorum.
Evet.
İnsanların gerçekten bu konuda acele etmeleri de çok anlamlı değil yani.
Kesinlikle. Yani sonuçta bu kalıcı bir operasyon, güzel bir iş. Hem de doğum ve lohusalığın getirdiği ayrı bir psikolojik süreç de var. Hani bu süreçle baş ederken bir yandan da e, acaba güzelleşebilecek miyim, yaptırdığım ameliyat işe yarayacak mı kaygısını yaşamak.
Çünkü gebelik sürecinde o güzelleşme arzusu doğumdan sonra hemen olduğu için aynı anda işte saç boyasıyla her şeyi bir bütün halinde değerlendiriyoruz biz kadınlar.
Evet, evet. Her şey tabii. <laughs>
Olabiliyor mu? Çok merak etmiştim.
Evet, evet ama güzel bir soru. Teşekkür ederim bunun için de. Hani bu şekilde bilgilendirmek de iyi oldu. Çünkü, e, bize de gelen soru var.
Hı hı.
Normal doğum yapayım mı? Vajinamı da hemen daraltır mısınız?
Evet.
Vajinanın normal doğumdan sonra toparlanması zaten kırk kırk beş gündür. E, ve ondan sonraki yapılan cerrahi mantıklı olacaktır.
Hı hı.
Hani acele etmeden her şeyi zamanında yaşamak, lohusalığı lohusa gibi yaşamak, estetik ameliyat sonrasında da o beklentileri o dönemde karşılamak daha doğrudur.
Peki hocam genital estetik ertesinde deniz, havuz bunlar ne kadar süreyle yapılabiliyor?
Evet, bu tabii ki hastalara bizim Aynen.
Ya, yazı, kışı var mı yine aynı şekilde?
Bizim en başta bilgi verdiğimiz bir şeydir. Çünkü genital estetik operasyonlar sonrası ilk bir ay boyunca havuz, deniz, hamam, spa kullanımı kesinlikle yasaktır.
Hı hı.
Dikişlerin erken açılmasına, iyileşmenin gecikmesine ya da enfeksiyon kapmaya sebep olabilir. Bununla birlikte, e, yine yaz aylarında olan operasyonlarda tabii ki ödem ve terleme etkisiyle enfeksiyon riski fazlalaşmaktadır. Tercihen yapılacaksa yaz aylarından önce ya da sonraya bırakılması önerilmektedir.
Hı hı.
Aynı zamanda yine, e, evlilik planı olan ya da cinsel birliktelik yaşayacak hastalarımızın da bir ay öncesinden bu ameliyatı olmaları, bir ay boyunca da bu aktivitelerden uzak durmalarını öneririz. Ee, sadece, e, hani bilinmesi gereken şudur ki yara enfekt iyileşmesi için hani en önemli süre üç hafta, dört hafta arasıdır. Bu dönemde her ameliyat için geçerli bu. Kendimize iyi bakmamız gerekiyor ve bu dönemi ameliyat öncesi iyi seçmek gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun
Rica ederim.
Çok teşekkürler vermiş olduğunuz bilgiler için.
hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bugünkü program konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Servet Şekeryapan Çalıkoğlu idi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.